Deniz, iyi misin? Deniz! Deniz! Deniz yavaş dur! Ne oluyor ya?
Neredesin sen? Toplantı öncesi ön görüşme yapacaktık. Sen hala ortada yoksun.
Şimdi çıkıyorum tamam.
Bu ne rahatlık ya, inanamıyorum sana.
Anne bak sabaha kadar çalıştım. Tamam mı? Sonra 2 saat uyudum sadece. Yani bu kadar büyütme. Zaten gayet güzel hazırlandım. Öyle ön görüşme yapmamıza falan gerek yok.
Hep böyle yapıyorsun Efe. Her işini son dakikaya bırakıyorsun.
Anne sonunda ben başarıyor muyum, başarmıyor muyum ha? Bir ona bak istersen. Hadi tutma beni bak geç kalıyorum.
Oho! Daha evden çıkacak da buraya gelecek de. Sorumsuzluğun bu kadarına pes.
E geliyormuş ya işte, sorun ne?
Olmaz ya böyle, olmaz. Bunun bir disipline girmesi lazım.
Tunacığım bu çocuğun tarzı bu. Kabul edelim artık.
Ay bana onu savunma Demir, hep sen yüz veriyorsun.
Ben yüz veriyorum öyle mi?
Evet.
Bak ben sadece anlayışlı olmaya çalışıyorum o kadar. Ben de sert çıkıyorum. Ama bu çocuğu anlamak lazım. Bak Bu çocuk genç, geziyor, tozuyor ama sonuçta iyi iş çıkartıyor. Hakkını yeme çocuğun.
Ay sen benim ak dediğime kara de de ne olursa olsun.
Tuna, sinirliysen bir sakinleştirici al eve git lütfen. Biz bu işi Efe'yle halledelim.
Buradan uzaklaşmaya hiç niyetim yok. Hele bugün.
Merhaba, kimse yok mu? Kimse var mı?
Ben varım.
Efe. Efe Deniz arabasına bindi gitti ve çok kötü görünüyordu.
Nasıl?
Apar topar koşturarak düşe kalka gitti arabaya bindi ve o halde araba kullanamaz. Hemen ulaşman lazım.
Tamam dur.
Ya başına bir şey gelebilir, tek başına araba kullanamaz. Ne olur bir şey yap, yetiş.
Tamam bir sakin ol. Dur. Deniz?
Ne istiyorsun?
Sen neredesin? Sen nereye gidiyorsun?
Ya sana ne? Hepinize tek tek hesap mı vereceğim ya?
Deniz iyi misin canım sen?
<laughs> İyi misin? Değilim. Bak biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var. Tamam mı? Buna da iznim yok mu Efe lütfen?
Canım tamam sen neredeysen arabanı çek kenara geliyorum ben tamam mı?
Biraz yalnız kalmak istiyorum. Allah aşkına bunun nesini anlamıyorsunuz ya? Lütfen biraz yalnız bırakın artık ne olur.
Bulmam lazım onu.
Ben de geleyim, belki bir yardımım olur.